Bugün yine evelek toplayacağız arkadaşlar. Birçok yöremizde evelek denilen isim farklılaşıyor. Bizim yöremizde yetişen eveleğimiz bu. Bunun daha küçük olduğunu, daha küçük olanlarını ve bunların zehirli olduğunu söyleyen arkadaşlarımız oldu. Tabii ki yöreden yöreye kullanılan otlar değişmekte. Hatta bazen aynı otu aynı şekilde isimlendirsek de ot farklılığı yaşamaktayız arkadaşlar. Bunu kesinlikle bizimki doğrudur, sizinki yanlıştır gibisinden düşünceye girmiyorum. Birçok takipçimiz sağ olsunlar, onlar da aynı şekilde bize destek olup hani kendi yörelerinde otlara ne isimler söylüyorlar, nasıl adlandırıldıklarını onlar da aşağıya bildiriyorlar. Birçok yorum alıyoruz. Hepinizin ismini tek tek sayamayacağım ama hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun dışında bu eveleği nasıl kullandığımızı merak ediyorsanız kanalımıza uğrayabilirsiniz. Hem kurutmasını yaptık hem biz
Bunu da dolaba atacağız.
evet bugün de dolaba koyacağız arkadaşlar. Hem sarmasını yaptık hem kurutma işlemini yaptık. Biz eveleği sizlerle tanışmadan önce, sizlerin tavsiyelerini almadan önce sadece sarma olarak kullanıyorduk. Bunun dışında kurutmayı öğrendik. Bunun için çok teşekkür ediyorum ve bir takipçimizden de aynı şekilde kurutmada uyguladığımız yöntemin dolaba konulabileceğini, kurutmadan da haşlayıp dolaba koyabileceğimizi öğrendik. Bugün de onun için evelek topladık. Bakın ben fotoğraf çekiyordum biraz önce. Bu da dolaba konmak için toplanan eveleğimiz. Şöyle göstereyim evelekleri. Belki ilk defa geliyorsunuzdur kanalımıza. Eğer ki ilk defa geliyorsanız ve daha yakından görmek isterseniz de bolca videolarını çektik arkadaşlar sizler için.
Evelek ilerleyen zamanlarda da kurtlanır. Yapraklarından kurtlar oluşmaya başlar. İnce ince. Bak mesela bu taze olmasına rağmen kurtlanmış. Bunun içine açabilirsek biraz eskiyen, büyüyen yaprakları, ilk yaprakları kurtlanmaya başlamış. Bir saniye. Yağmur yağdığı için sert çubuk bulamıyorum. O da çok. Bir dakika. Burasından böyle zar gibi içinden kurt yediği için kurtunu bak bembeyaz kurt var içinde ve kıpırdıyor şu anda. Elime geldi.
Bakın şöyle göster.
Biraz yaşlandığı zaman böyle üst kısmından izler olur. Çünkü deri bitkinin kabuğunun altından yemeye başladığı için bak şu anda da kıpırdanıyor. Görünüyor mu kameraya bilmiyorum.
Evet, görünüyor.
Kurtlanmaya başlar. Bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Tazelerini alalım. Şu anda ilkbahar olmasına rağmen yine de ilk yaprakları kurtlanmış. Çünkü artık belli yani bunların eski olduğu yapraklar. Ve bunun da bir böyle özelliği var.
Bunu da bu videomuzda belirtmiş olalım. Bunu arkadaşlar salyangozlar da yiyor bu arada. Çok seviyorlar.
Aynen.
Aşırı böyle yağmurlar yağdıktan sonra ortaya çıkınca hemen yutuyorlar. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu videomuzda eveleğimizi topladık. Şimdi ise eveleğimizi normal doğrayıp kurutma işlemi yapmadan dolaba atacağız. Nasıl attığımızı göstereceğiz bu videomuzda. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar videomuzu beğenip aşağı yorum atmayı unutmayın. Dilerseniz sosyal medya hesaplarınızdan paylaşımda bulunabilir. Ayrıca arkadaşlar katıl butonumuzdan üyelik seçerek kanalımıza sponsor olabilirsiniz. Şimdi bu eveleklerimizi doğramaya başlıyorum. Daha önceki videolarımızda kurutma işlemini yapmıştık. Sarmasını yaptık eveleğin. Şimdi arkadaşlar doğrama işlemimiz bitti. Kendiniz de istediğiniz ebatlarda doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğradım. İster daha küçük ister daha büyük de doğrayabilirsiniz. Fark etmez, o size kalmış bir şey. Kavurmamızın sebebi arkadaşlar daha lezzetli olması için. Dolapta da hem daha az yer kaplıyor kavurduğunuz zaman. Ama bu şekilde de koyabilirsiniz. Bu da bir seçenek tabii ki. Şimdi biz kavuracağız. Kavurmayı nasıl yapıyoruz onu gösterelim şimdi sizlere.